Size bir sinek yakalama stili göstereceğim. Kendim profesyonel sinek avcısıyım. Bakın şu an masanın üstünde. Bakın. Bak. Geliyoruz. Sineğe arkadaşlar yavaş geleceğiz. Yavaş bak. Şu an uçtu gitti. Bak gördünüz mü? Sineği ürkütmeden bakın şu an pantolonda böyle yavaşça geleceğiz. Tabi bu sinek kaçacak belli. Şu an ürktü. Evet, bekliyoruz. Geldik, bekliyoruz. Bakın şu an burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Sinek böyle bir kendine geldi. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın. Artık banyo mu ne yapıyor, ne yapıyorsa şöyle bir kafayı okşuyor. Evet. Bakın burada bekliyoruz. Bundan sonrasını hiç kımıldamayacağız arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Hatta daha da yaklaşabilirsek şöyle. Sineğin, evet. Bu tuzak kendi stilim. Profesyonel bir sinek avcısıyım dedim. Yakalarım.